Herkese selamlar millet, ben Furkan. Bugün sizlerle msi rx480 8GB ekran kartının h1z1 King of the Kill oyunundaki performansına bakacağız. Öncelikle bizim işimize yarayacak olan bütün değerler yani sol üst köşede mevcut. Bunları artık biliyorsunuz ama ben yine kısaca bilmeyen arkadaşlar için tanıtayım. En üstte GPU denen yer ekran kartımızın değerleri, onun altında FPS sayıcımız, onun altında işlemcimizin değerleri, onun da altında RAM kullanımımız var. Şu an RAM kullanımı pek gözükmüyor beyaz yazıdan dolayı ama oyun içinde onu siz göreceksiniz. Tam tamına 7 tane değerimiz açık. Bu değerlerden oyun içindeki performansı takip edebilirsiniz. Hemen bir bakalım. Grafik ayarlarımız neymiş bu şu an şeyde. Ben videodan önce ayarlamıştım zaten de yine görmek açısından size bir göstereyim. Resolution yani çözünürlüğümüz 1920'ye 1080 Full HD çözünürlükle oynuyoruz. Onun dışında Field of View standart ayarda 60, ben 60'ta sevdiğim için 60'ta oynuyorum. Render kalitemiz %100. Render distance bu çok önemli. 6000'de, yani bayağı uzak bir menzili bize oyun çizecek ve gösterecek. 6000'de Ambient Occlusion açık, VSync kapalı, FPS'imiz hareketli olsun diye. Fluoro Quality High, Lighting Quality High, Model Quality High. Diğer 3 ayarımız Shadow, Texture ve Tree Quality'miz Ultra. Bunlar Ultra olmadığı için High'da bıraktım. Interior Lighting'in ne olduğunu bilmiyorum ama o da açık. Yani ultra ayarlarda 1920-1080 çözünürlükte h1z1 King of the Kill kaç FPS veriyor? Şimdi bakacağız. Hemen şöyle training'e girelim. Orada bir deneyelim. Size öncelikle şunu belirteyim. Bu oyun yanlış bilmiyorsam hala Early Access'te olan bir oyun. Early Access'te hayatta kalma oyunu ki bu hani cidden optimize problemi çektiren bir sıkıntı detaylar. Early Access ve hayatta kalma oyunuysa bilin ki aşırı derecede iyi bir sistem istiyordur bu oyun. Yüksek ayarlarda veya orta ayarlarda. H1Z1'de o kadar güncelleme gelmesine rağmen hala Early Access bir oyun. Ama bakacağız yani oyun içindeki değerlerine. Şimdi 78 FPS ile 6000 render'da başladık. Şöyle şehrin yanına düşsem daha iyiydi ama şu tarafa doğru giderim ben şimdi koşaraktan. Ayrıca videonun devamında ben size kendi kullandığım optimize edilmiş, kendimin optimize ettiği deneye deneye artık en iyisini bulduğum UserOptions ayarlarımı da paylaşacağım sizlerle. Bu ekran kartını kullanan arkadaşlar FPS sıkıntısı çekiyorsa eğer benim önereceğim User Options'ta kopyala yapıştır yapıp kendi şeylerini iyi bir FPS alabilir. Videonun devamında onu da size göstereceğim zaten. Evet, şimdi şehrin böyle ufak bir şehir yerleşkesi olan bir yere geldik. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir çözünürlükte, güzel bir piksel kalitesiyle, gayet gerçekçi bir şeyle oynuyoruz. Pikselle oynuyoruz. Fakat Oynuyor. Böyle güzel bir görüntüyle oynuyor olmamızın bize bir faydası yok. Bizim Battle Royale oyunda ihtiyacımız olan şey mükemmel görüntü değil, güzel bir FPS ile birincilik. Sol üstten bakabilirsiniz. Ekran kartımızın sıcaklığı 53-54 derece, yani 50-55 arası bir sıcaklık var. Ekran kartı kullanımımız %99, yani değişken bir kullanım var ama genel manada tamamını kullanabiliyoruz. Fanlarımız 1680 RPM hızında dönüyor. %50-60 civarında bir dönüş hızı söz konusu. FPS'imize sonra geleceğim. İşlemcimizin sıcaklığı 47 derece, işlemci kullanımımızda %80 civarı bir kullanım söz konusu. Bu arkadaş da beni gördü tabi. Training'de olsa saldırıyor. RAM kullanımımız 6.7 GB ve FPS'imizde görüyorsunuz 60'ın üzerine çıkamıyor. Yani en yüksek ayarlarda Ultra'da rx480 8 GB yetmiyor. Yani ultra ayarlarda olmasına karşın ufak bir şehir yerleşkesi olan yerde 50, 40, yer yerde 30'a kadar düştüğü oluyor. Yani kötü bir FPS değil gene ama daha iyisini alabileceğimizi bildiğim için bu ayarlarda oynamak bizim şeyimizi düşürecek oyunlardaki. Şöyle şehir dışına birazcık daha çıktığımda, ağaçlık bölgelere gittiğim zaman hala böyle bir FPS'in değişmediğini görüyorum. Ki bu şu an 45-50 alıyorum. Tahminimce eğer bir sıkıntı olmazsa şehir içinde 30, bilemediğiniz 30'un da altına düşeceğim yerler olacak. Hatta şu adama kendimizi öldürtelim ve direkt respawnlatıp tekrar şeye gidelim. Şehir içlerine düşmeye çalışalım. Böyle ufak bir şehir yerleşkesinde 45, 50, 40 civarı bir FPS alıyoruz. Yani bu çözünürlük güzel. Şunu söyleyelim. Hey my friend, kill me. Hello my friend. Adam bizi duymuyor. Yumruk mu atayım illa? Respawn diyoruz. Ve inşallah güzel bir şehrin olduğu bir yere atar da orada da bu ultradaki ayardaki FPS'lerimize bakarız. Hemen ardından optimize edilmiş ayarlarla gideceğim. Derken yine şehrin olmadığı bir yere düşüyoruz. Sağlık olsun diyelim. Ama benim size söyleyeceğim şey, şehirde de bu FPS hiç iç açıcı olmayacak. Maksimum 50 FPS alacağız ve yer yerde belki 20 bile 29-28'i bile görebileceğimize adım gibi eminim. Ultra ayarlarda 1920 1080 Full HD çözünürlükte. Durum bu. Ultra'da oynanmaz. Yani böyle FPS ile hiçbir şekilde rekabete dahil olamayız. Şöyle FPS'i birazcık oynayalım. Belki bir değişiklik olur. Render distance'ı birazcık insaflı yapalım. Ve 1500'e çekelim. 1500'e çektiğimizde bakın, şehir dışında, şehir yerleşkesi olmayan ufak bir bölgede 70, 60 gerçekten yüksek FPS'ler alabiliyoruz. Ve şu anki çözünürlük çok hoş.
Render distance bu kadar da fark ettiriyor ki bizim zaten 6000 render'a ihtiyacımız yok. Yani şu dağın arkasındaki dağın çizilmesine bize ihtiyaç yok. Bu FPS ile bu ayarda oynarsanız fakat şehir içinde bu FPS düşecek. Yani 60'ın altına ineceksiniz, bu da bizi rahatsız edeceği için bu ayarlarda oynamak bana çok da mantıklı gelmiyor. Bu arkadaşlar da burada dövüşüyor. Beni öldürsün. Sorun değil. Ben de zaten çıkacağım ve size benim optimize edilmiş ayarlarımı göstereceğim. Şehir dışında gördüğünüz gibi 70 FPS, 60 FPS civarı bir FPS alıyoruz. Exit Match diyelim ve size ben benim optimize edilmiş user options'ımı göstereyim. Benim kendi optimize ettiğim ayarlarda ben şehir içinde 60'ın altına çok nadir düşüyorum. Şehir dışında ise 120'ye kadar, 130'a kadar görmüşlüğüm var yani FPS'i. 100 FPS genelde de 85 ile 95 arası veya 100 arası bir FPS alıyorum. Şöyle kapatalım. Benim user options'ım bu arkadaşlar. Siz videoyu durdurup bakarsanız rendering bölümündeki ayarlarım burada açık. Gayet hepsi olabildiğince ayarlı. Bunu ben böyle kopyala diyorum. Ondan sonra H1Z1'in içine giriyoruz. Yerel dosyalarına göz atıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Aynısından var diyor. Hedefteki dosyayı değiştir diyorum. Değişti. Şimdi benim optimize ettiğim ve rekabette beni ön plana çıkartacak, beni engelleyecek sorunları ortadan kaldırdım. FPS sıkıntım yok. Birazcık görüntü kalitesinden feragat ettim. Artık o kadar da olacak. Çünkü birinci olmak cidden o şehir içinde o FPS ile 30-40 ile birinci olmak çok zor. Ama ben size bu göstereceğim ayarla gayet akıcı bir şekilde oyunu oynayabileceksiniz ve görüntü kalitesinden de aşırı bir şey kaybetmeyeceğiz. Sadece kaybedeceğimiz şey ne? Yerdeki belki biraz çim oranı azalır. Ağaçların şekli birazcık daha yapaylaşır, gerçekçilikten uzaklaşır. Özellikle ışıklar çok fark ettiriyor bu oyunda. Yapıyoruz yani her yer güneşliymiş gibi yapıyoruz. Ve diğer ayarlarımızda zaten ben size grafiklerde göstereceğim. Şöyle girelim bakalım oyunumuza. ZB King of the Kill, evet. Tercih sizin yine de siz yine yüksek ayarlarda oynamak isterseniz bu oyunu az önce gördüğünüz gibi ayarlarda kendinize kimisini alçaltıp kimisini yükseltebilirsiniz. Böylelikle kendinize en uygun ayarı bulabilirsiniz ama benim en hoşnut olduğum ayarlar bu. Gördüğünüz gibi Floor Quality Low, Lighting Quality Low, Model Quality High, Shadow Quality High, Texture Medium, ağaç kalitesi Low Interior Lighting'in ne olduğunu bilmiyorum ama bu açık. <laughs> Onun dışında render distance'ım 1500. Bu render quality'm de %100. Bunu zaten kapattığımız zaman diyecektim. Keşke kapatmasaydım. Bunu kapattığımız zaman sulu boya gibi oluyor oyun. Ama ben şu an hemen bir çık geri yapacağım. Çünkü o siyah ekran verdi. Oyuna girdiğim zaman da simsiyah olacak. O yüzden tekrardan çık geri yapmam gerekiyor. O render quality'yi düşürdüğümüz zaman oyun içinde falan görüntü o kadar kötüleşiyor ki yani sanki oyun yapanlar sulu boyayla yapmış gibi bir görüntü. O yüzden render quality'yi en güzel ayarlardan %100'de oynamak her zaman daha avantajlı. Ve diğer ayarları kıstığımız zaman, render quality'yi arttırdığımız zaman çözünürlükten ve şeyden bir şey kaybetmiyoruz. Aynı zamanda FPS'imiz tavan yapıyor. Gelin hemen şöyle bir training'e girelim. Hızlıca ayarları az önce gördünüz zaten. Böyle play diyelim. Training diyelim ve girelim. Diyemedik. Evet. Ekran kartımız yani bu oyunda bizi pişman etmiyor. Ben memnunum. Çünkü genel manada ben zaten bu oyun için almıştım birazcık da ekran kartımı. Yani bu oyunda çok cidden FPS sıkıntısı çekiyordum ben eski laptopumda. Bu ekran kartıyla istediğim ayarlara kavuştum. Güzel çözünürlükte oynayabiliyorum. FPS'im de hiç sıkıntı yaratmıyor bana ve gerçekten oyundan zevk alıyorum. Ben bundan önce H1Z1'i hem Battle Royale olsun hem King of the Kill, özür dilerim, hem Just Survive olsun hem King of the Kill olsun, İkisinde 45 FPS, 40 FPS'te oynuyordum ki en düşük ayarlarda. Ya bundan böyle bir ekran kartına geçiş yapmam beni gerçekten çok mutlu etti. Şöyle bir bakıyorum. Bu şu sol altta bir ufak bir şehirimsi bir şey var. FPS'i görüyorsunuz. 130 FPS civarıyla başladık. Gerçekten çok iyi bir FPS. O şehrin içinde ve şehrin dışında FPS'leri size göstereceğim. Aradaki farkı bir görün diye. Görüntüden feragat ettiğimiz doğrudur ama o kadarını da yapacak bir şeyimiz yok. İyi bir sonuç almak istiyorsak. Şöyle çat diye düştüğümüzde bakıyoruz. Evet, şehir içinde görüntü kalitesi gayet sıradan, normal bir oyunmuş gibi. Ama FPS değerlerimiz ufak bir şehir yerleşkesinde 70-80 civarı. Mesela şu sağ tarafa o doğru baktığım zaman 70, yani daha 60'ın altında burada düşeceğimizi ben zannetmiyorum. Gerçekten yüksek bir FPS alıyoruz çünkü.
Şehir içinde de size şöyle söyleyeyim, 55, yer yer 50'ye düştüm de oluyor ama eğer bir ayar aralık vereceksem 55 ile 95 arası alıyorum. Genelde de hani şehrin içinde evleri lootlarken 70-60 bu civarlarda FPS seyrediyor. Ben size bu kendi yaptığım optimize ayarları öneriyorum. Hani gerçekten bize çok faydalı. Böyle bir çözünürlükte böyle bir oyunu oynamak bizi birinci sıraya taşıyacağına eminim. Şöyle hafif şehir dışına doğru ben bir çıkayım. Ve artık yavaş yavaş da videoyu sonlandırayım. Durum bu arkadaşlar. Yani ekran kartımız bize bu H1Z1 King of the Kill'de bana sorarsanız benim şahsi fikrim gerçekten güzel bir piksel kalitesi ve güzel bir performans sunuyor. Baktığınızda sol üst köşede 100 FPS'i geçtik. 110 FPS'e ulaştık. 56 derece bir sıcaklığımız var. %100'e yakın bir kullanım var. Sürekli değişiyor. 1700 RPM hızında dönen fanlarımız, işlemcimizin de neredeyse tamamını kullanıyoruz. RAM kullanımımız 5.6 GB. Bu yer yer 6 GB, 6.5 GB'a kadar çıkabiliyor. Ama FPS'e şöyle bir baktığınız zaman 117 FPS, 120 FPS civarına çıkıyoruz ki şu görüntüyü de şu manzarayı da bir bakın. Ha, bence değer. Bu ayarlarda bu FPS ile oynamaya değer. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka bir FPS test videosunda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.